Al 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 Murat al. Al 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 al. Tamam o.
Az daha çevir hadi. YouTube.
Ben seni takip edeyim.
He, biliyor musun? Hanginiz Ahmet'le akraba? Hanginiz? Sen mi?
Gelsin mi o?
Kenara al kenara. Onu da indireceğiz buraya. Buraya sokar onu da.
Murat geri gel.
Az daha ileri al azıcık daha.
Al Murat al al.
Tamam.
O.
Tamam.
Kaldır kaldır kaldır. Kaldır kaldır.
Tamam. Devam.
Al Murat arabayı sen.
Örtme örtme. Dursun dursun dur.